Dünyada kaç farklı dil konuşuluyor? Düşünsenize, her biri farklı bir melodi, farklı bir dünya. Şu anda kulağınıza kaç farklı dilin sesi geliyor olabilir? Belki sadece biri, belki de hiçbiri. Ama bu gezegende tam 7000'den fazla farklı dil konuşuluyor. Hazır mısınız bu inanılmaz çeşitliliğe dalmaya? Evet, yanlış duymadınız. Yapılan araştırmalara göre, dünyada yaklaşık 7000'den fazla farklı dil konuşuluyor. Bu dillerin bazıları sadece küçük topluluklar tarafından konuşulurken, bazıları ise milyonlarca insan tarafından kullanılıyor. En fazla konuşulan dil olarak genellikle İngilizce bilinir ve ikinci dil olarak öğrenenlerin sayısı da düşünüldüğünde bu doğru kabul edilebilir. Dünya genelinde yaklaşık 1.4 milyar insan İngilizce konuşmaktadır. Ancak, ana dili olarak konuşanların sayısına baktığımızda zirvede Mandarin Çincesi yer alıyor. İnanması güç olsa da, 900 milyondan fazla insan Mandarin Çincesini ana dili olarak konuşuyor. İngilizce ise ana dili olarak konuşan sayısında bu sıralamada daha geride yer almaktadır. Bu iki büyük dilin yanı sıra İspanyolca, Hintçe ve Arapça gibi diller de dünya üzerinde milyonlarca insan tarafından konuşulmaktadır. Dil çeşitliliği, kültürel zenginliğimizin bir parçasıdır. Her dil, kendine özgü bir dünya görüşü ve kültürel mirası taşır. Dillerin korunması ve yaşatılması, bu zenginliğin devamı için önemlidir. Umarım bu kısa video, dünyamızdaki dil çeşitliliği ve en çok konuşulan diller hakkında size yeni ve ilginç bilgiler vermiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, takipte kalmayı unutmayın.